Azdan az verenin karşılığı çoktan çok verenin karşılığından fazla olur. O ekmek kırıntısını infak edenin sevabına erişmek için acaba bizler kaç milyon vermemiz gerek? Yani insanın elinde olana infak anlamında bir hesap yapması zor oluyor ama elinde olmayanı vermek çok kolay oluyor. Tek kelimeyle elinden geleni yaptın mı yapmadın mı? Mesele bu. Allah'ımız Celle Celaluhu takva sahiplerinin hususiyetlerini anlatırken bize Kur'an-ı Kerim'inde اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ buyuruyor. O takva sahibi olan kimseler şöyle kimselerdir. Allah yolunda infak ederler ama hangi koşulda? فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ. Darlıkta da borlukta da Allah yolunda infak ederler. Şimdi kardeşlerim bize şöyle bir hal geliyor. İnfak etmek için, paylaşmak için, tasadduk etmek için illa dört köşe bir durum olması gerekiyormuş gibi. Böyle bir şeyi beklemeyelim. Dar geçimli de olsak, asgari ücretli de olsak, çok böyle kıt kanaat geçiniyor da olsak, o azdan verdiğimiz az Allah katında az sayılmayacak kardeşlerim. Bazen azdan az verenin karşılığı çoktan çok verenin karşılığından fazla olur. Neyi demek istiyorum? Yani şöyle bir misallendirecek olursak, bir kişiye Allah vermiş yüz lira, bir kişiye vermiş on lira. yüz lira verdiği kişi iki lira infak ediyor, on lira verdiği kişi bir lira infak ediyor. Bu ikisinden hangisi çok diye sorduğumda ekseriyette buna bir lira veren daha çok verdi diyorsunuz. Niçin böyle diyoruz? Çünkü o onda birini verdi, diğeri yüzde ikisini verdi. Şimdi hatta o bir lira veren o iki lira verenin beş katı kadar vermiş oldu. Yani Allah indinde matematik bizim bildiğimiz şekilde çalışmaz. Nasıl çalışır? Kişinin koşuluna bakılır, durumuna bakılır. Ne kadardan ne veriyor? Hangi koşulda veriyor? Bunlar çok önemlidir. Azın azını vermek kolaydır kardeşlerim ama pahası ağırdır. Yani bazısının bir lirası bazısının milyonuna denktir, belki o milyonun da ötesindedir. Beni çok etkileyen bir video var. Suriyeli bir kız elinde bir parça ekmek arkadaşlarına uzatıyor. Bir ısırık bir tanesine veriyor, bir ısırık bir tanesine veriyor. Zaten kendisinin de aç olduğu çok anlaşılıyor ama bir ısırık diğerine veriyor. En son kendisine küçük bir parça kalıyor, onu da kendisi yiyor. Bu video çekilirken bir yandan bomba sesi de geliyor. Yani çatışma halinde oldukları, çatışma ortamında bir yerde oldukları çok belli oluyor.
Şimdi burada diyeceğim şey şu. Acaba o koşulda karnı aç olan birisinin bir parça ekmeğinin az da olsa bir parçasını bir başkasıyla bölüşmesi, bizim gibi her şey yolunda, rayında, kendi memleketinde, kendi lisan konuştuğu yerde, yani hayatın rutininde yaşayıp da infak eden adamın acaba kaç milyonuna denktir? O ekmek kırıntısını infak edenin sevabına erişmek için acaba bizler kaç milyon vermemiz gerekir? Kardeşlerim, bizler meseleye insan gözüyle bakıyoruz ama Rabbimiz bizim gibi değil. Allah Celle Celaluhu kişinin koşuluna göre bir değerlendirme yapar. Herkesin tartısı, terazisi birbirinden farklıdır. Dolayısıyla yani bir insanın imkanları azsa da az verir ve çok kazanır. Çoksa o çok vermesi lazım çok kazanması için. Allah aşkına çok imkanı olan çok verebiliyor mu? Bunu bakın göreceksiniz. Bu çok zor bir şeydir. Ama azdan az vermek nispeten daha kolaydır. Yani on lirası olan bir kişi bir lira vermekte zorlanmaz. Ama on milyonu olan bir kişi bir milyon vermekte zorlanır. on milyonu olan bir kişi bir milyon verecek ki on lirası olan bir kişinin verdiği bir liraya denk gelsin. Dolayısıyla elimizdeki biz bollukta mıyız, darlıkta mıyız bakmamamız gerekiyor. Allah Celle Celaluhu takva sahibi olan kimseler her koşulda paylaşmasını bilir. Darlıkta da paylaşmasını bilir, bollukta da paylaşmasını bilir. Şu hikaye önemlidir. İki tane gariban otururlar bir manzaralı bir yerde hayaller kurmaya başlarlar. Bir tanesi bir tanesine der ki ya Allah sana iki tane ev verse bir tanesini ne yaparsın? Ne yapacağım diyor. Bir tanesini sana veririm. Bana iki ev fazla. İki tane araba verse bir tanesini sana veririm. İki tane bahçe verse bir tanesini sana veririm. İki tane dana verse tabii ki bir tanesini sana veririm. İki tane tavuk verse diyor. Arkadaşı biliyor tabii ki. Bilerek soruyor bunu yani. İki tane tavuk verse ne yaparsın? Vallahi demiş tavuğu veremem. Neden? E çünkü o elimde var. Yani insanın elinde olana infak anlamında bir hesap yapması zor oluyor. Ama elinde olmayanı vermek çok kolay oluyor. Mesela filan kişinin yerinde olsam ben şu kadar infak ederim, şu kadar inisiyatif alırım, bu kadar iş yaparım diyebiliyoruz değil mi? Ben filanın yerinde olsam şöyle yaparım demek insana kolay geliyor. Kardeşim sen bugün ne yapıyorsun ona bakacaksın. Sen bugün ne yapıyorsun? Mesele bu. Sen bugünkü koşullarla bir şey yapmıyorsan o sende çoğalınca da yapmayacağının alametidir. Buna emin olabilirsin. Azken yapmayan çokken de yapamıyor. Bu sebeple başkalarına rol biçmekten ziyade kendimize bakalım. Biz elimizdeki olan imkanlarla ne yapıyoruz? Allah Celle Celaluhu sonuçlarla ilgilenmez, rakamlarla ilgilenmez, ne büyük işler becerdiğine bakmaz. Hangi koşulda ne yaptığına bakar. Tek kelimeyle elinden geleni yaptın mı yapmadın mı? Mesele bu. Sen kardeşim rakamına takılmayacaksın, çoğuna fazlasına takılmayacaksın. Elinden geleni yaptın mı büyük iş yaptın demektir.